Merhaba arkadaşlar. Ben Cansu Miniş Dünyam'dan Pembiş. Kanalımıza abone olup videomuzu beğendiyseniz hızlı bir şekilde Minişler Otelde videomuza geçelim. Geldik çocuklar. Hani ini siz ine koy, siz çıka koyun. Ben de rezervasyonunuzu yaptırayım, tamam mı? Merhabalar efendim, size nasıl yardımcı olabilirim? Biz 7 kişilik bir oda arıyorduk. Tamam. 3. katta sizin odanız var. 2. katta da mutfak. Tamam, teşekkür ederim. Adınızı, soyadınızı ve numaranızı alabilir miyim? Adım Kemik, soyadım Güçlü. Numaram 876 244 83 85. Teşekkür ederim. Yukarıya çıkabilirsiniz. <sighs> Çok yoruldum. Benim de yatmam gerek. Ay, ben çok susadım. Mutfağa ineyim. Ay, aramadım ayakta. Merhabalar efendim. Merhabalar, size nasıl yardımcı olabilirim? Ben bir bardak su almak istiyorum, çok susadım. Tabii tabii, hemen vereyim. Buyurun efendim suyunuz. Ah, teşekkür ederim. Masada içip gideyim. Teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek. Bir ihtiyacınız olsun hemen. Hemen buradayım. Ben yukarıya çıkayım. Geriye atayım bari. Ertesi gün. Günaydın herkese. En iyisi alt kata ineyim. Mutfağa.
Merhaba efendim. Merhaba. Kahvaltı için mi geldiniz? Evet, biz uyandık. Kahvaltı ne zaman olacak acaba? Hemen yapıyorum efendim. O zaman ben çıkayım. Hazır olunca Havuç Hanım diye bağırabilirsiniz. Tamam, hemen hazırlıyorum ben. Ben de giyine koyayım. Şöyle yaptım. Sosisli yumurtayı koyayım şuraya. Sofraya. Koydum. Havuç çorbası bayılırız. Özellikle de tavşanlar. Onu da koyayım. Kapağını aldım. Çok soğuk olur diye. Aman çok sıcak olur. Azıcık soğusun, zaten geç soğuyor. Kahvaltı hazır. Havuç Hanım. Aa, kahvaltı hazır galiba. Geliyorum efendim. Aa, teşekkür ederim. Rica ederiz, ne demek? Görevimiz. Çocuklar, Kemik, hadi uyanın. Günaydın hepinize. Ben de aşağı ineyim. Geliyorum anne. Oh, kahvaltı çok güzel. Çok güzel. Elinize sağlık efendim. Yani teşekkürler. Rica ederim, ne demek. Bana Greyfurt abla diye seslenebilirsiniz. Tamam, çok teşekkür ederim. Minişler kahvaltılarını yapınca çocuklar hemen yola çıkmamız gerekiyor. Daha teyzenlere varacağız. Çok uzun sürer. Peki anneciğim, ben arabaya biniyorum. Teşekkür ederiz. Biz çıkıyoruz yola. Aa, teşekkür, rica ederiz. Ücretimiz de bir gün için 10.000 TL. Biraz pahalıymış ama olsun. Buyurun. Ay. Teşekkür ederiz. İyi yolculuklar. Rica ederiz. Kolay gelsin size de. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Videoyu kapatırken kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.